Enine boyuna konuşacağız. Her hafta olduğu gibi çok güçlü ve sağlam bir kadroyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat. Sayın Karabat, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İddialar çok önemli, açıklamalar çok önemli. Hepsini ayrıntılı bir şekilde dinleyeceğiz sizden. Şöyle bir hızlıca Sayın Karabat sizinle başlamak isterim. 19 Mart'ta düzenlenen ilk operasyonun ardından dün sabah saatlerinde, yani hafta sonu, bunu birazdan ayrıca Öner Hocama da soracağım. Cumartesi sabah saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik ikinci bir operasyon dalgasının haberini aldık. Yine bir şafak operasyonu, 53 kişiden söz ediliyordu. 51 kişi gözaltına alındı. Şimdi 51 kişinin gözaltına alınması kadar o isimlerin ve görevlerinin de ayrıca değerlendirilmesi gereken bir konu olduğu zannediyorum hemfikir olduğumuz bir konu.
Evet.
Şimdi ben dün gözaltına alınan isimleri şöyle hızlıca bir tekrar hatırlamak, tekrar bir hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize. Özellikle İSKİ Genel Müdür ve Genel Müdür Yardımcısının, yani tepe yönetiminin bu gözaltı dalgasında gözaltına alınan isimler arasında olması, özellikle İBB'nin bürokrat isimlerinin bu listede olması konuşmaya, tartışmaya değer bir konu. Hepsini evet konuşacağız dedik ama bugün o operasyon dalgasının hemen ardından Mersin mitinginin ardından CHP lideri Özgür Özel programını iptal etti. İstanbul'a geldi. Silivri'de Sayın İmamoğlu'nu ziyaret etti. Diğer tutuklu belediye başkanlarıyla görüştü. Ve çıkışta yaptığı açıklamalar hem İBB'ye yönelik düzenlenen operasyonu değerlendirdi hem de iktidara yakın medya kuruluşlarında yer alan bu kasetleri anlattı Sayın Özel. Özellikle jammer ve o çantaların olduğu, içinde para olduğu iddia edilen çantalarla ilgili yaptığı açıklamalar çok önemliydi. Bir hatırlayalım, bir dinleyelim Sayın Özel'in Silivri'de çıkışta gazetecilere yaptığı açıklamayı, üzerine hızlıca konuşmaya başlayalım.
TRT'nin genel müdürüne söylüyorum, genel müdürüne. Bir muhabir yolla da İçişleri Bakanı'na, Emniyet Müdürü'ne, Emniyet Müdürlüğü Koruma Şube Müdürlüğü'ne, Koruma Daire Başkanlığı'na. Neden bantlanıyor bunlar diye bir sor. Ondan sonra çık konuş burada. Ve Erdoğan'a niye jammer çalıştırılıyorsa bu Cumhurbaşkanına, geleceğin Cumhurbaşkanına da ondan jammer çalıştırılıyor arkadaşlar. Erdoğan neden korkup jammer açtırıyorsa biz de ondan korkup jammer açtırıyoruz. Çünkü Erdoğan'ın koruma ekibi de terör örgütlerinin saldırısına karşı sinyal kesici kullanıyor. İmamoğlu'nun koruma ekibi de sinyal kesici kullanıyor. Erdoğan da yasa dışı dinlemeden endişe ediyor. Ekrem Bey de yasa dışı dinlemeyle ilgili ekibinin tedbir almasını devletin verdiği eğitim ve talep gereği yerine getiriyor.
Ben kurultayda genel başkan seçildikten sonra dedi nasıl korunduysam ki o zorunlu bir koruma, hatta korumalar uzak dursun dediğimde hayır diye yanıt verildi dedi.
Evet.
Geniş kapsamlı bir açıklama yaptı sırf şu çanta ve kamera meselesiyle ilgili olarak. O çantanın içinde bana ne uygulanıyorsa prosedür olarak jammerlarla ilgili, Sayın Cumhurbaşkanı'na ne uygulanıyorsa yine prosedür olarak Sayın İmamoğlu'na da o prosedür uygulanıyor dedi. Ama ilk dosyanın içinde olan ya da olmayan tüm verileri dikkate aldığınızda bugün ortaya atılan bu iddialar, iktidara yakın medya kuruluşlarındaki tartışmalar, o çantanın içinde ne vardı, para mı vardı, kameralar neden kapatıldı diye tartışılmasını nereden okursunuz, nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şöyle, dosyanın tamamı boş, bir şeyi bulamıyorlar ve her buldukları şeye bir nimet gibi sarılıyorlar bir şey bulmak için. Açıkçası şunu söylemek isterim. O koruma görevlileri bu prosedürleri uygulamazlarsa suçlu olurlar. O koruma müdürünün yapması gereken işler var birincilikle. İkincisi, valizde ne olduğunu gören var mı? Ya bir kişiyi suçlu ilan edebilmek için valizde ne olduğunu görmen ya da ispatlaman lazım. O günkü görüntüleri gördün oraya. Gelen arabalar belli, giren kişiler belli, çıkan kişiler belli. Demen lazım ki bu valizde bu vardı, bak bu araba buralardan geçmiş, bunu yapmış. Hiçbir şey yok. Sadece bir valiz üzerinden, ya otele insanlar zaten valizle gelirler bir de yani. Otele insanlar normal valizle, çantayla gelirler toplantı yapmaya. Dolayısıyla bu nokta bence iktidar tarafından artık bir çareliğin bir görüntüsü. Ve şunu söylemek isterim. Sayın Genel Başkan da söyledi. Daha önce Ekrem İmamoğlu ilgili suikast haberlerinde aldığınız hatırlıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Hatta suikast girişiminde bulunacağını iddia eden bir kişi daha sonra, bakın bunu hiç kamuoyu dikkatini, daha sonra bir dershane sahibini öldürdü Çanakkale'de ve sonra da kendisi bir süre sonra cezaevinde intihar etti. Aynı kişi Ekrem İmamoğlu'nu da öldürmekle tehdit etti, hatırlayın. Beylikdüzü'nde eski bir dershaneci.
2022 idi galiba değil mi?
Evet.
2020.
Dolayısıyla Ekrem Bey'in bulunduğu konum zaten devlet tarafından koruması kabul edilmiş. Koruma mevzuatı gereği korunan bir kişi ve yapılan işlemlerde bununla ilgili. Bu kadar basit. Ama onlar hala turp arıyorlar. Kendi turp tarlalarına hiç bakmıyorlar. Bu şekilde devam ediyorlar. Dolayısıyla ben bunu bir çaresizlik olarak görüyorum. Bir çaresizlik bu. Aynı şekilde bugün yaşadığımız operasyon, dün yaşanan operasyonda böyle bir şey.
Ya diyor ki ya delillendirin, dosyayı doldurun, ben mi yanlış okuyorum?
Peki bundan sonra ne oluyor? Gizli sanık, içeridekilere gizli tanık olma baskıları artıyor. İtirafçı olma baskıları artıyor.
Ve bu görüntüler servis ediliyor.
Sonra birkaç kişi itirafçı oluyor. Bugün görüyoruz ki gözaltına alınanların arkasında aslında o birkaç itirafçının ifadeleri de var. Alınmaya çalışan ifadelerden. Dolayısıyla aslında Sayın Bahçeli dikkate almışlar ama söylediğini tam olarak algılamamışlar. Çünkü tanık ifadeleri aynı zamanda sarih ve sahici delillerle bütünleştirilmelidir. Ama bu dosyada bu ne yazık ki yoktur. Ben bugün mesela bir tane ifadeyle ilgili bilgi aldım. Şu anlatayım burada. Özel kalemiyle ilgili Sayın İmamoğlu'nun İki tane soru soruyorlar. Sorulardan birisi çok garip. Emniyetteki ifadede sorulan soru, bugün gözaltına alınan Genel Sekreter Yardımcısı Şafak Başak'ın, Murat Ongun, İBB çalışanlarının listesi var. Sonra diyorlar ki bunlarla ortak bazlar vermişsin. Ya İBB İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı özel kaleminin belediye çalışanlarıyla ortak baz vermesi ya da telefonda görüşmesi kadar sayısı için önemli. Normal bir şey var mı? Zaten görevi bu. Yani orada Kadriye Hanım'ın görevi Ekrem Bey'in randevularını koordine etmek. Dolayısıyla herkes de telefonla görüşebilir. Aynen Sayın Cumhurbaşkanı'nın özel kalem müdürünün görüştüğü gibi herkesle görüşebilir. Bunu soruyorlar. Sonra garip bir şey daha var. Bir araç alımı var. Araç alımını soruyorlar. Diyorlar ki sizin bu plakalı aracınız iki kere yurt dışına çıkmış. Şu kişiler çıkmış, iki tane kişi. Kadriye Hanım'ın cevabı şu, diyor ki benim aracım ikinci el araç olduğu için araç alım tarihinde bellidir. O yurt dışı çıkış tarihleri benden öncedir diyor. Sonra soruyorlar bir para hareketi var. O zaman diyor bu para hareketi niye var? O da diyor ki bak sizin sorduğunuz soru eş tamamlıyor. Çünkü aracı ben ikinci el aldım. Bu araç alım tarihiyle o para hareketi uyumlu. İkinci el aracın para transferidir. Bakın dosyada sorulan ana sorular bunlar. Ötekiler zaten kimsiniz, CV'niz ne falan filan. Böyle bir şeyden bahsediyoruz. Görülen o ki yine delillerle bütünleştirilememiş, somut bir delil, karine oluşturulamamış bir soruşturma devam ediyor. Muhtemelen bu soru şekli diğer 50 arkadaşlar da 50 kişide de devam edecek. Öyle gözüküyor ne yazık ki.
Yazık ya.
Ya çok yazık. Bakın ben aslında bu soruşturmayı tabii niye şimdi yapıyorlar Devlet Bahçeli falan diyebilir ama kısa böyle bir paragraf açmak isterim. Elbette ki Türkiye'nin ekonomik durumunu soracaksınız ama ben bu soruşturma niye yapılıyor sorusunun cevabı çok basit. Bu dava niye var sorusunun cevabı çok basit. Türkiye yeni bir iklime evriliyor. Siyaseten yeni bir iklime. Türkiye otoriter bir rejim oluşturulmak ve bunu kalıcı hale getirmek üzere yapılan bir çalışma var şu anda. Türkiye'de demokrasiden yana olanlarla ona karşı olanlar artık bir mücadele hattı oluşturmalı. Bakın ben bununla ilgili bütün bunların hepsi normal mi, tesadüf mü? Bakın tek tek sorayım size. Türkiye bu otoriterleşmeyi niye istiyor? Müttefikler niye istiyor bu? Bakın otoriter bir sistem olursa Yunan adalarının silahlandırılmasına kimse ses çıkarmaz. Güney Kıbrıs Rum kesimi Türkiye Cumhuriyetleri tarafından tanınır. Türkiye Kuzey Kıbrıs'ta işgalci olarak tanımlanır ve kimse buna ses çıkarmaz. Suriye, Irak, İran istikrarsız hale gelir. Türkiye bunu seyreder. İsrail Suriye'de, Lübnan'da büyük güç elde eder. Türkiye bunu seyreder. Akdeniz'deki petrol ve doğal enerji kaynaklarının Avrupa'ya nakli konusunda anlaşmalar yapılır. Türkiye bunu seyreder. Küresel baronlar Türkiye'de barınır. Onların barınma garantisi verilir. Kara para aklama işi olur. Türkiye bunu seyreder. Post cihazlarıyla Irak ve Libya bankalarından Türkiye'de para aklama işleri olur. Libya'nın eski Merkez Bankası Başkanı Türkiye'de saklanır. Eğer otoriter bir rejim olursa herkes bunu seyreder. Neticede şunu söylemek isterim. Türkiye'de en son olarak yapılan bütün bu işler yapılırken ne oldu biliyor musunuz?
Bir Amerikan iş adamı Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'yla bir sözleşme imzaladı. Kaya gazından ve kayadan gaz ve kayadan petrol işlemi çıkarma ile ilgili anlaşmalar imzalandı. Bunun bütünlüğünün 300 milyar dolar civarında olduğu söyleniyor ve bütün bunların hepsi jeopolitik olarak yapılıyor. Yani bu operasyon sadece basit bir operasyon değil, Türkiye'nin demokratik rejimini yok etme, otoriter rejimi ilan etme ve sadece bir kişinin iktidarı için bütün jeopolitik avantajlarımızı satma, peşkeş çekme işidir. Türkiye'nin milli çıkarlarını, jeopolitik çıkarlarını bütün bu operasyonla göz ardı edilerek ve bütün bu operasyon araçsallaştırılarak Türkiye yeni bir otoriter rejime geçiyor ve yapılan iş tam da budur şu anda. Tam budur. Hükümet muhalefetin bir kısmını bazen birini bazen diğerini böyle kriminalize etmek, birbirinden ayrıştırmak gibi bir ajandası olduğu çok açık ve net. Ama şunu da görmüş olmalılar. Ya bu muhalefet yıllardan beri ne olursa olsun Türkiye'nin temel değerleri konusunda, demokrasinin evrensel değerleri konusunda omuz omuza mücadele ediyor. Ve bu konuyu hiç ego meselesi yapmıyor, çıkar meselesi yapmıyor. Ülkenin temel meseleleri söz konusu olunca muhalefet bir arada hareket ediyor. Bir kere bunu görmeleri gerekir. İkincisi şu pazarlık meselesini Sayın Genel Başkan değindi. Ben Sayın Ekrem İmamoğlu'nu da bildiğim için bizim için herhangi birimizin özgürleşmesi temel mesele değil ki. Az önce bütün konuşmacılar ortaya koydu. Türkiye bir otoriterleşme süreci yaşıyor ve esas olan şey ülkenin özgürleşmesi, yurttaşların özgürleşmesi. Bir kişinin özgürleşmesi değil. Ve son olarak bir şey söyleyeceğim. Hükümet yetkililerine buradan bir soru soruyorum. Yakınlarınızı, tanıdıklarınızı, eşlerinizi, ahbaplarınızı, dostlarınızı ararken WhatsApp, FaceTime'ı kullanıyorsunuz yoksa normal hattan mı arıyorsunuz? Bu soruyu bilerekten soruyorum. Çünkü AKP öyle bir ülke yaratmıştır ki normal vatandaş arkadaşını ararken bile dinlenmez diye FaceTime'dan arıyor, WhatsApp'tan arıyor. Bu ülkeyi biz yaratmadık. Böyle koruma tedbirlerinin olduğu, jammer'ların gerekli olduğu ortamları biz yaratmadık. Bunu siz yarattınız. Eğer insanlar bugün, daha geçen bakan ne dedi? Normal hatları değil, internet hatlarını kullanalım dedi. Ve ben buradan soruyorum, bakanlar birbirlerini hangi hatlardan arıyorlar? Ve bu ülkeyi onlar yarattı. Jammer'larla kendileri toplantı yapıyorlar ama başkası yapınca laf söylüyorlar. Tekrar soruyorum, siz eşinizi ya da bir bakan diğer bakanı hangi hattan arıyor açıklasınlar.
Ben şahsen WhatsApp'tan arıyorum.
Ben buna bir şey ekleyebilir miyim?
<laughs> Ya kendim ben de öyle
Tamam. Şimdi bu ülkeyi kim yarattı
Buna bir
arıyorum.
Sinem Hanım?
şey ekleyebilir miyim?
Öyle arıyorum.
Evet, bu ülkeyi kim yarattı?
Doğruya doğru.
İnsanlar neden dinlenmekten korkuyor?
Bakan değilim ama. Ya.
İnsanlar neden dinlenmekten korkuyor? Çünkü herhangi bir sözün, herhangi bir lafın montajlanarak, başka şekilde alarak suç unsuru haline getirebileceği bir ülkede yaşıyoruz ne yazık ki. Çünkü insanların özel konuşmalarının yarın başka şekilde kullanabileceği bir ülkede yaşıyoruz ne yazık ki. Ve bunu yaratan AKP iktidarının kendisi.
Yalan beyanlarla, elinde çubuklarla orada tartıştırmak yerine gel dünyanın reyting rekorunu kıralım. Burada yapılacak yargılamayı TRT'den canlı yayınlayın. Yalan soruları da duyalım. Aslan gibi cevapları da millet görsün. Var mısınız? Erdoğan'a dedim ki çık karşıma. Senin savcın sorsun, benim başkanım yanıtlayacak. Millet kime ikna olursa öbürü siyaseti bıraksın. Var mısın?
Var mıdır? Var mısın diye soruyorum.
Ben buna cesaret edebileceklerini düşünmüyorum. Ama birkaç şey de ben de ekleyeyim. Bunu Sayın İmamoğlu da söylüyor. Yeni bir şey hem Sayın İmamoğlu söylüyor, hem Sayın Özgür Özel söylüyor. Şimdi bu dosya gizli değil mi şu anda?
Kısıtlılık kararı var.
Kısıtlı kararı.
Kısıtlık kararı var. Ama kime kısıtlı?
Avukatlara, müdafilere.
Avukatlara, müdafilere. Fakat yandaş başına hiç kısıtlı değil. Hatta iddialı bir şey söyleyeyim. Bu dosyada gözaltına alınan kişilerin birçoğuyla ilgili haberler ya da iddialar önce bazı sosyal medyadaki kişiler tarafından ya da bazı gazeteler tarafından yayınlanıyor. Sonra o dedikodular gerçekmiş gibi insanlar gözaltına alınıyor. Bakın artık soruşturma başlayalı Sayın İmamoğlu 19 Mart'ta gözaltına alındı, yaklaşık 40 gün oldu. Ondan önce siz yaklaşık bir ay, 1,5 ay ha geldi ha gelecek diye hava yarattınız. Yaklaşık 3 ay çalıştınız. Bakın bu Türk devleti büyük devlettir. Türk yargısı da büyük yargıdır. 90 günde delilleri toplayamayacak bir devlet mekanizmamız yok bizim. Delil varsa 90 günde MASAK'ta, istihbaratta, emniyet istihbaratta hepsi onu bulur. 90 günde bulamamışsanız o zaman artık şu kısıtlı kararını da bir kaldırın. Bütün toplum şunu görsün bir ya. Hep beraber görelim. Şu iddianameyi de hemen hazırlayın. Hemen hazırlayın şu iddianameyi. 90 günde Türkiye gibi devletler böyle kendi ekonomisini derinden sarsacak bir hukuki süreçte bu delilleri çok çabuk toplar. Toplayamıyorlarsa gerçekten bizim emniyetimize ayıp ediyorlar. Gerçekten istihbaratımıza ayıp ediyorlar. Gerçekten MASAK'ın, Sayıştay'ın saygın denetçilerine ayıp ediyorlar. Bakın bu soruşturmalarda nelerle karşılaşıyoruz? Sayıştay denetimi olmuş, raporlar var. O raporları geçerli saymıyor. İstanbul Savcılığı kendisi ne olduğu belli olmayan bilir kişilere raporlar hazırlıyor ve onlar üzerinden süreçler yürütüyor.
Bakın burada bir suç da doğabilir savcılar aleyhine.
Tabii tabii.
Çünkü ekonomik sonuçları manipülasyona ne?
Ben o alan, hocamın alanı olduğu için çok girmek istemiyorum ama böyle bir süreç var.
Söz sırası gelince izah edeyim.
Dolayısıyla bizim çağrımız şu. TRT'den yayınlanması dahil olmak üzere bütün bu süreci şeffaf hale getirin. Kim neyle suçlanıyor görelim ya. Ortada bir örgütten bahsediyorsunuz. Örgüt dediğiniz şey belediyenin organizasyon şeması.
Örgüt dediğiniz şey Ekrem Bey örgüt lideri, genel sekreter yardımcısı örgüt üyesi. Genel sekreter örgüt üyesi. Ya böyle bir şey olabilir mi devlet şeması? Bakın bu çok kötü bir örnek. Çok kötü bir örnek. Eğer siz böyle bunu bir emsal haline getirirseniz yarın bir gün bu işin içinden çıkamazsınız. O yüzden çağrımız TRT'de yayınlanmak üzere bu süreci şeffaf yürütün. Artık iddianameyi hazırlayın. Yapacak bir şey kalmadığını görüyoruz. Yapacak bir şey kalmadığı için de her gün yeni bir tanık arıyorsunuz. Her gün yeni bir tanık. Her gün yeni bir itirafçı arıyorsunuz. Allah aşkına tanıklarla, itirafçılarla süreç mi yürütülür ya? Somut karine, somut delil diye bir şey var. Bunların arasındaki bağı nasıl kuruyorsun? Nasıl kuruyorsun? Hangi delille kuruyorsun?
İlliyet bağı mı deniyordu o zaman?
Ve niye siz insanları ailelerine kadar bir eşine sorduğu soruyu ailesine sormak için gözaltına alıyorsun? Bu kabul edilebilir bir şey mi? Aileler, kardeşler işin içine katılıyor. Bu kabul edilir mi ya? Hangi vicdan, hangi şey bu? Dolayısıyla ben bütünüyle bu sürecin şeffaf hale getirilmesini özellikle rica ediyorum. Belki söz gelmez de şunu söylemek isterim. Bakın bu operasyon hani kayyum tartışmaları da beraber yürüyor ikinci dalga. Ama bizim teslim olacağımızı düşünmesinler. Özgür Özel bugün Silivri'ye gitti. Niye geldi? Çünkü onlar beklediler ki biz üstü gözaltı yapalım, üstü gözaltı yapalım ve bu iş artık genel kabul görmüş sıradan bir iş haline gelsin. Toplum bunu kanıksasın. Biz bunu kanıksamayacağız. Biz bunu alışmayacağız. O yüzden genel başkanımız programını kesti ve buraya geldi. Bekliyorlar ki biz içe kapanalım. Kendi aramızda tartışalım. Bekliyorlar ki muhalefet kendi arasında tartışsın. Bekliyorlar ki biz belediyenin bütün bürokratlarını gözaltına alarak CHP'li belediyeleri beceriksiz, iş yapamaz, çalışamaz hale getirelim ve tırnak içinde söylüyorum fiili bir kayyumu uygulayalım istiyorlar. İnsanlar imza atmaktan korksun istiyorlar. Bakın bu İstanbul, CHP'nin İstanbul'u değil. İstanbul, Türkiye'nin de İstanbul'u değil. İstanbul, dünyanın İstanbul'u ya. İstanbul'daki yönetim krizi Türkiye'ye kaybettirir. Türkiye'nin turizm değerini, Türkiye'nin tarih değerini kaybettirir. Buradaki yönetememe hali ya da önce topal ördek sonra iki ayağını birden kestiğin ördek haline getirme hali iktidara da yaramaz. Ve bu enkazın altında ilk başta AKP kalır. Ama korkarım ki Türkiye'de büyük bir enkazla baş başa bırakırlar. O yüzden bütün bu sürecin ivedilikle hızlandırılarak Devlet Bahçeli'nin de çağrısına uyarak bütün delillerle, tanıklarla, deliller ve tanık ifadeleri arasında bağlantı kuracak pozisyona getirerek iddianamenin bir an önce hazırlanmasını bekliyoruz.
Evet. Buyurun efendim, sizden de son değerlendirmenizi alayım.
Elbette şimdi bu yapılan operasyonlar muhalefeti bir yıldırma operasyonu. Şu anda CHP'ye yönelmiş durumda ama yarın başkasına yönelmeyeceğinin bir garantisi yok. Daha önce başka partilerde bunlar yapıldı. Ve bekliyorlar ki korksunlar. Bekliyorlar ki çekilsinler. Bekliyorlar ki teslim olsunlar istiyorlar. Ama sonuna kadar mücadele edeceğimizden hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Mücadele metotları konusunda da şunu söyleyeyim. Şu anda yoğun olarak mitingler yapıyoruz.
Ama sanmasınlar ki sadece miting yapıp her gün şikayet edeceğiz. Onların korktuğu başka bir şeyi daha yapacağız. Türkiye'yi nasıl yöneteceğimizi de milletimize teker teker anlatacağız. Çünkü siyasetin esas vazifesinin bu olduğunu düşünüyoruz. Evet, bize haksızlık var. Evet, bize zulmediyorlar. Ama biz aynı zamanda bu ülkeyi kurtaran ve kuran bir parti olarak şunu yapmak istiyoruz. Bu ülkeyi nasıl yöneteceğimizi anlatmak istiyoruz. Dolayısıyla ekonomiyle ilgili birkaç tespit yapmadan önce siyaseten şunu söylemek isterim. Turan Bey de yaptı zaman zaman, Sayın Bakanım da yaptı. Siyasetin merkezinin kuvvetlenmeye ihtiyacı var. Sosyal demokratlar var, evet. Merkez sağ siyasetçiler var, muhafazakar demokratlar var. Ama siyasetin merkezini ne kadar kuvvetli tutarsak, o zaman merkez siyaseti ne kadar kuvvetli tutarsak bugün Türkiye'de muhalefetin topyekun mücadele etme şansı da o kadar artacaktır diye düşünüyorum. Bak, Türkiye bu operasyonlar zincirini daha fazla kaldırabilecek bir durumda değil. Bakın maliyetlerini az önce sordunuz. Ben çok hızlı bir şekilde teker teker söyleyeyim. Mesela Türkiye'nin dış borç yükü kur artışıyla beraber ne kadar arttı? 1 trilyon. Hazinenin faizden kaynaklı hazineye maliyeti ne kadar? 1 trilyon. Peki borsadan çıkış ne kadar? 40 milyar dolar. Borsada yabancı yatırımı %70'ti. Neye indi? %30'a indi. Borçlanma maliyetimiz, uluslararası borçlanma maliyetimiz CDS primi kaça geldi? 250'den 320'lere geldi. Yani yaklaşık 3'te 1 oranında arttı. Bütün bunların hepsi Türkiye'yi fakirleştiren iştir. Hiç kimseye faydası yok yapılan bu işlerin. Şimdi mesela döviz arttı, herkes bana ne diyebilir? Benim dövizim yok diyebilir ama Türkiye'de artık tüketim malzemelerinin de ağırlıklı olarak ithal edildiğini düşünürsek enflasyonun da hızlı artacağına hep beraber tanıklık edeceğiz. Bakın ben çok böyle hani panik yaptırmak istemem ama mesela Merkez Bankası'nda sadece dolar krizi mi var? Hayır. Merkez Bankası'nın artık bir TL krizi de var. Merkez Bankası'nın kamu bankalarında paraları var. Hazinenin, bir de Merkez Bankası'nın parası var. Şu anda Merkez Bankası'nın TL miktarı 24 Nisan'da 33 milyara düştü. Elbette ki diğer bankalara, kamu bankalarına aktardığı paralar var. Ama o paralar niye orada var? Çünkü borsadan çıkan yabancı yatırımcının payını almak için oraya tahvil edildi. Dolayısıyla içinden çıkamayacağımız çetrefilli bir duruma doğru Türkiye gidiyor, Turan Bey'in de işaret ettiği gibi. O yüzden herkesin bütün bu koşullardan çıkmanın tek kelimesi güven ve hukuk. Güven ancak hukukla sağlanır ve demokrasi. Bu eksene Türkiye yeniden dönmeden Türkiye'nin kurtuluşunun imkanı yok. Acil olan şey demokrasi ve hukuktur. Buradan bir kez daha bizi izleyen yurttaşlarımızı selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Karabat.